Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek bir Büyük Doğu projesinin içinde İsrail diye bir devlete yer yoktur. İsrail'i tanıyan ilk devlet olma suçunu taşıyoruz demiştim. Bu devlet bizim mesuliyetimiz dairesinde. Bugünlerde resmi kınama, mınama da İsrail'in AB'nin müsaade ettiği kadar. Dümdüz söylüyorum. Ve ben bunu şunu yaparsam, çorap atar satarsam ondan petrolü ucuz alırım cinsi hesaplarla. Orta Doğu'da şirinlik politikası. İnsanın cevheri olan ruh bir yaratıktır. Fakat ruh hak aleminden olmayıp emir aleminden olması dolayısıyla onun kendine has temayülü iyiliklere yönelmektir. Lakin halk aleminde bedene girince, yani nefis ile karşılaşınca onun mahiyeti dolayısıyla zorunlu olarak kötülüklere yönelmiş ve onda kötü istekler doğmuştur. Ya Zülcelali vel İkram. Hangimiz yeterlisiniz dostluğa? Yazık sizin züğürtüğünüze ve ruh cimriliğinize kafa. Dostluğumuza verdiğimiz kadar sizin düşmanına veririm ben hep züğürtlüğümle. Kumandan Salih Mirzabeyoğlu'ndan sonra her yer çamur. Bu çamurluk gittikçe artarak bataklığa dönüşecek. Ve insanlar hani nerede o kurtarıcı demeye başlayacaklar. Biri bizi kurtarsın da bu bataklıktan dercesine. İşte o zaman o büyük zuhura şahit olacaksınız. Kendinden zuhur. Şeriattan sorulur, tasavvuftan değil. Yani Hicri 1400'den İslam inkılabının olacağı zamandır. Uzun lafın kısası, topluluk hakikatine bakışını ölçülendiremeyen, diyalektiğini belirtemeyen her anlayış yanlıştır. Fikirleri İslam'dan pay alma manasına gelmez ve kurtuluş yolunun dışındadır. 23 Nisan 1983 Üstadım Tercüman Gazetesi'ne Ramazan sayfasını hazırlamaktan vazgeçmesi, daha doğrusu ondan vazgeçilmesi üzerine Salih Mirzabeyoğlu'na hitaben, beni karşılarına almak istemezler. Onlar için kötü olur. Ben iki mısra ile Ramazan'ın bütün ruhunu göstererek görüneceğim. Aynı parayı verecekler. Fark etmez. Beni daha çok yükseltir. Bu parayı kimseye vermezler efendim. Katiyen. Söyledim, Ramazan sayfasına Ergün Gözen'in koyarsınız geri alırım. Ön sayfada olacak. Senin eserini Büyük Doğu Yayınlarından basarız. Onun kadrosuymuş gibi görünmeni istemem. Milyar verseler vermem. Bir haysiyeti var. Büyük sentez.
Onun yanında olmaz. Kadrom olmasa ben bir yana, kadromun selam vereniyle bile selamımı keseceğim. Adamların kadrosu olur muyum hiç? Bütün mesele kafir düzen içinde Müslümana yer gösterme ile Müslüman bir düzende kafire yer gösterme davasıdır. İnsanoğlunun hürriyetini, hakikatini ancak İslam'da izleyebilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gecenin son sözü. Bir yürek vurulmaz zincire. Bu yürek ölüme hazır. Kitap kaç sayfa? Günde 2 sayfa demiştiniz. Ona göre ayarlamıştım. Yani daraltın. Rahatça yazabilirsin. Acelesi yok. Yavaş yavaş tamamla. Elimizde Efendi Hazretleri'nin notları var. Gözden geçirmek üzere geri aldığım eseri istediğim şekilde işleyebileceğimi söyleyerek ona konulmak üzere Reşat isimli birinin tercüme ettiği bir yazıyı verdi. Sen Mora'da, sen yıllarca zulmedilensin. Türkistan'da, Azerbaycan'da, Kırım'da. Kan denizinde boğulansın Orta Doğu'da. Terk edilensin Trakya'da. Mahzunsun Kosova'da. Çığlık içinde düğüm, çığlık gözümde yaş. Yitik bir manadır yanağımdaki damla. Sen kuyrukçu düzende parya. Bekle çocuğum, uzanıyor namluya öpülesi eller. Geliyor, başı dik, kan pahası, can pahası, insanca yaşamak isteyenler. Çığlık içinde düğüm, çığlık gözümde yaş. Bekle çocuğum, yeni dünya düzeni için. Allah'ın onu getirdiği makam bakımından olmakla ölmek arasında muhayyer durumunu bir türlü sezemeyen ve standart başbakanlardan biri gibi davranan Menderes, nihayet ruh imarına girişmedikçe madde süslerinin hiçbir şeye yaramayacağı ve açtığı şahane yolların da kendisini ölümden döndüremeyeceği ispata muvaffak oldu. Hep çatı, hep satı, dış ıslahçılığı çerçevesinde kaldı ve CHP'den devralarak olduğu gibi muhafaza ettiği iç onu öldürdü. Orta yere bir çiçek vazosu koysalar, etrafındaki herkes onu başka noktalardan göreceğine ve hiç kimsenin göz bebeği içinden bakamayacağına göre, ihtilaf insan yapısının zaruri bir neticesi, amelde mezhep. Kötülük bir toplumda da olsa, kötülük için eline fırsat geçmişken iyi kalabilen insan insandır. Doğruyu mu istiyorsun? Allah Resulü'nün bildirdiği. Güzeli mi istiyorsun? Allah Resulü'nün gönderdiği. İyiyi mi istiyorsun? Allah Resulü'nün öğrettiği.
Talihim el etse de gidemem, kırar mesut anımı bir vuruşta. Kabahat olsa da doğduğum burçta, yok içimde yılların şevki. Çocuk sevincim yarım, gençlik dediğin ne ki, ne kaldı bunca emekten avuçta. Yuvasını bozduğum kuşların ahı desem çocuktum. Hiçbir politik kadroya dahil değiliz. Ancak bu politik tercihimiz olmadığı anlamına gelmemelidir. Zaman ve şartlar içinde bize yakın olan bizdendir. İnsanımız ve inancımızın kavgası için çıktık. Bütün mesele kafir düzen içinde Müslümana yer gösterme, Müslüman bir düzende de kafire yer gösterme davasıdır. Eğer gaye taka taka inip çıkmak olsaydı, namazda onu bir robota yaptırmak kabildir. Bunların kıldığı namazla namazın hakikati arasındaki fark acaba ne kadardır? Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merham ümmeti Muhammed, Allahümme ferriç an ümmeti Muhammed. Canımız, gazanız mübarek olsun. Şehitlerin şehadetleri mübarek olsun. Şehitlerin hepsi bizim şehidimiz. İslam'ın şehidi. Gazilerin hepsi bizim gazimiz. Çok büyük bir saldırı atlatıldı. Ama gevşememek gerek. Tayyip Erdoğan darbecilere karşı doğru yapıyor. Şehitler için söylenenlere takılmayın. Siyasettir bu. Halk Müslüman olarak İslam içinde tepki gösteriyor. Herkesin gazası mübarek olsun. Herkese selamlar. Salih Mirzabeyoğlu. Gaye yoksa fikir ne? Ve gaye Allah değilse çaba niye? Elindeyse öküze öküz olduğunu anlat. Mücadele edebileceğimiz bir rejimi, mücadele edemeyeceğimiz bir rejime tercih etmemek tek kelimeyle aptallık olur. Mutlak fikir bağlılarının kafalarının bulandığı ve bulandırıldığı noktada burada başlıyor. Mücadele edebileceğimiz bir rejimi, particilik ve dernekçilik oynayacağımız, yan gelip yatacağımız, korumakla mükellef olduğumuz bir rejim gibi anlayanlar var. Mesele onu tepeleme şartlarını hazırlamada. Kanun yolunun bütün imkanlarını faydalanması hesabı bu noktada. Anadolu halkının mallarına çökenlere hesap sorun. Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşayan 3000 aile, hukuk bunların çıkarına göre ordu ya da polisle kendi aralarındaki danışmalar bir yana bunların hukuk üstü imtiyazlı bir zümredir. Devlet hukuk demektir ve hukukun olmadığı yerde devlet değil çete vardır. Ben hicabım, bir şubeyim. Hicap hayanın bir şubesi, haya da imanın bir şubesidir. Müjdelerin müjdesi, asra bir mütefekkir doğdu. 500 yıldır beklenen zat. Kurtuluş gemisinin tayfasından vasiyet, fikir içinde fikir, kölen emrinde kaptan.
Müslümanların başkası için değil, İslam adına siyaseti ısındıran Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamıza rahmet, yakınlarına ve partili dostlarına sabırlar diliyoruz. İslam aleminin başı sağ olsun. Sen oradan kıracaksın zinciri, ben buradan. Bir gün mutlaka kavuşacak ellerimiz. Böylesine bir tutsaklıkla nasıl olunabilirse öyleyiz. Çünkü burada akıl en azından iradeyi belirlemeye çalışır. Yalnız istemek, irade söz konusu olursa her zaman aklın objektif gerçekliği vardır. Bu durumda ilk soru şudur. Saf akıl iradeyi belirlemede kendi kendine yeterli mi, yoksa akıl iradenin tecribi şartı diye mi belirleme sebebi olabilir? Bu da saf aklın kritiğiyle doğrulanan bir sebeplilik kavramı, daha doğrusu hürriyet kavramı işe karışır. Şimdi biz bu özelliğin gerçekten insan iradesine has olduğunu, bunun da bütün akıl taşıyan varlıklara uygun geldiğini ispatlayacak sebepler bulabilirsek, saf aklın pratik olabileceği ortaya çıkmakla kalmayacak, dehası tecribi nitelikte sınırlanmış aklın değil, yalnız saf aklın şartsız olarak pratik akıl olduğunu açıklığa kavuşacak. Allahümme erham ümmeti Muhammed, Allahümme ferriç an ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Bedenini yor, çalıştır ki ruhunu hürriyete kavuşturabilesin. Karşımda büyük İslam inkılabını gerçekleştirebilecek ve topyekün insanlığı yaşanmaya değer hayatın ne olduğunu gösterecek sahici insan soyunun öncü kolunu görüyorum. Ve Ankara'daki arkadaşlara da söylediğim gibi, her birinizi İslam'a muhatap anlayışının ulvi aşısını taşıyanlara hassedilmesi gereken bir aşkla selamlıyorum. İslam'a göre şekil yönünden yanlıştır. Manalar ses, söz, şekil, renk vesaire gibi şekil mevkiindeki suretler olmadan görünüşe çıkmadığına göre ifadenin aynıdır. Verdiğimiz heykel misalinde ise şeklin yanlış olduğunu belirttik. Öyleyse demek oluyor ki oradaki süreklilik ve süreksizlik bizim süreklilik ve süreksizlik anlayışımızla nitelendirme bakımından aynı değildir. Uzun lafın kısası, topluluk hakikatini bakışını ölçülendiremeyen, diyalektiliğini belirtemeyen bir anlayış yanlıştır. Fikirleri İslam'dan alma, pay alma manasına gelmez. Kurtuluş yolunun dışındadır. İslam'a muhatap anlayış, zıt kutuplar arası muvazenin üstün nizamı. İslam'a muhatap anlayışın nasıl ve niçin buğdu halinde. Büyük Doğu ve İbda. Bu bakış içinde de İbda idrakiyle Büyük Doğu'ya ve dışarıya yönelecek kişi için İbda hükümleri kabli peşin fikir ve bedi hakikatler ile temsil eder.
Diyalektik kendi zıttı dışarıda bırakmanın düzenidir dedik. Düşünün ki kemmiyet hesabıyla birkaç kiloluk eser sahibi bir doçent, hem de İslami ilimleri tedris eden bir adam, Müslümanın kendi dışındaki fikirlerini öğrenmesine lüzum yoktur diye ahkam kesebiliyor. Utanmadan, sıkılmadan, terlemeden. Hani derler ya, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şefaat ya Resulallah. Ya Zülcelal vel İkram.